Sevgili arkadaşlar, çarpanlara ayırmada ilk kısım olan ortak çarpan parantezine alma kısmını bu testimizde beraber inceleyeceğiz. Burada x kare çarpı y eksi x y küp ifadesini de ortak paranteze alırken üstü küçük olana göre paranteze alacağımızı söyleyeyim. X kare ve x ortak olan x'e göre kuvveti küçük olan x'i almış olduk. Y ve y küpte ise kuvveti küçük olan y'yi aldık. X ve y parantezini aldıktan sonra x kareden bir tane x'i paranteze alınca geriye bir tane x'imiz kalıyor. Y paranteze alındı. Aradaki işaretimiz eksiği yazdık. X'i paranteze almıştık. Y küpten de bir tane y'yi paranteze aldığımız için geriye y kare ifadesi kalmış oldu. Bölü x kare ve eksi x y kare ifadesinde üstü küçük olan x ifadesini ortak parantezine almış olduk. Geriye bir tane x kaldı. X y kareden de x'i paranteze aldığımız için geriye y kare ifadesini kaldığını söylüyoruz. X eksi y kare ifadesi her ikisinde ortak sadeleşti. X'ler ortak sadeleşti. Geriye y kalmış oldu. Cevabımızı işaretliyoruz dedik. İfadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bize sorulmuş. Burada ortak olan üçlü ifademiz var. Ortak olan A'ların ortak olduğunu görüyoruz. A ortak, bu 1. X kare, x, x kare üstü küçük olana göre x'i paranteze almış olduk. A paranteze alındı. X karenin bir tane x'i paranteze alındı. Bir tane x değeri kalmış oldu. Eksi A karenin bir tane a'sı paranteze alındı. X paranteze alındığı için artık onu yazmıyoruz. Artı a kareden bir tane a'sı parantezde, x kareden bir tanesi parantezde. Bölü paydamızda x kare eksi ax ax kare ifadesinde x'lerin birer tanesinin ortak olduğunu görüyoruz. Bir tane x'imiz ortak. X kareden bir tane x'i paranteze aldık. Bir tane x kaldı. Ax'ten x parantezini alınca eksi a geldi. Ax kareden x'i parantezini alınca a çarpı x kareden bir tanesini parantezde x gelmiş oldu diye söylüyoruz. Üstteki ve alttaki parantez işleri ortak, onları sadeleştirdik. X'leri de sadeleştirdik. Geriye a kalmış oldu diye söylüyoruz ikinci sorumuzun cevabı için. Üçüncü sorumuzda ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir ifadesinde m üzeri n artı 1 ifadesini ve m üzeri n eksi 1 ifadesinde ortak parantezi m üzeri n ortak parantezini alıyorum. M üzeri n ortak parantezini aldığım zaman birincisinden m üzeri 1, ikincisinden de m üzeri eksi 1 ifadesi kalmış oluyor. Bölü m üzeri n. M üzeri n'ler her ikisinden sadeleştirmiş olduk. M ifadesini yazdım. M'in birinci kuvveti kendisi. M'in eksi birinci kuvveti 1 bölü m olacaktır diye söylemiş oluyoruz. Burada da payda eşitlediğimiz zaman m çarpı m, m kare eksi 1 bölü m olacak şekilde cevabımızı elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla cevabımızın da C olduğunu görmüş olduk.
Dördüncü soruya bakalım. İfadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Burada da sevgili arkadaşlar dikkat edersek a'ların ortak olduğunu x küp, x kare ve x ifadesinden dolayı x'lerin de ortak olduğunu görüyoruz. Yani ax ortak parantezinde a parantezde x küpün x karesi kalmış oldu geriye. A parantezi aldık. X kareden geriye x kalmış oldu. AB x ifadesinden ise a ve x parantezi alınca geriye b kalmış oldu dedik. Bölü. Paydasında x üzeri 4, x küp, bx kare ifadesinde x karenin ortak olduğunu görmüş olduk. X üzeri 4'ten iki tanesini ortak paranteze aldığımız için x kare kaldı. X küpten iki tanesini parantezine aldığımız için eksi x kalmış oldu. Bx kare ifadesinden ise x kareyi paranteze aldığımız için artı b kalmış oldu. Parantez içleri ortak sadeleştirdik. Ax bölü x kare. Ax bölü x kare ifadesinde de x ile x karedeki bir tane x'imiz sadeleşince payından a, paydasından x kalmış oluyor. Dolayısıyla a bölü x olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz dedik. Beşinci soruya bakarsak sevgili arkadaşlar, x kök y eksi y kök x ifadesini paranteze alırken diyoruz ki burada x ifadesi yerine kök x çarpı kök x yazabiliriz. Y yerine de kök y çarpı kök y ifadesini yazabileceğimizi söylüyoruz. Burada x yerine bunu yerine yazdığımız zaman kök x çarpı kök x çarpı kök y eksi y yerine de kök y çarpı kök y çarpı kök x ifadesini yazdık. Paydasına aynen kök x eksi kök y yazdık. Eksi kök x y ifadesini de ayırabiliyoruz. Kök x çarpı kök y olarak ve eksi y ifadesini de aynen yazdım. Bu da eşittir dedim. Kök x'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Kök y'lerin de ortak olduğunu görüyoruz. Bir tane kök x ve bir tane kök y ortak parantezinde. Geriye bir kök x bir kök y parantezini alınca bir tane kök x ifademiz kalmış oldu. Kök y ve kök x'in birer tanesini parantezine alınca bir tane kök y kalmış oldu. Bölü paydasında da kök x eksi kök y ifadesi var. Eksi kök x çarpı kök y eksi y olacak şekilde yazdık. Kök x eksi kök y'ler sadeleşti. Geriye kök x çarpı kök y eksi kök x çarpı kök y eksi y kaldı. Kök x çarpı kök y'ler de sadeleşince eksi y olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Altıncı sorumuza bakarsak eğer ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Üstü küçük olana göre paranteze alacaktık. 2 üzeri x ortak parantezine alırsak eğer 2 üzeri 3 eksi 2 üzeri 1 bölü. Paydasını da yine aynı şekilde 2 üzeri x parantezine alırsam eğer bu durumda 8 artı 2 üzeri eksi 1 ifadesinin geldiğini görürüz. 2 üzeri x'ler sadeleşti. 2'nin küpü 8. 2 üzeri 1 2. 8 artı 2 üzeri eksi 1 de 1 bölü 2 olacak şekilde yazdık. Bu da eşittir diyoruz. Bu da eşittir. 8'den 2 çıktığı zaman 6 kaldı dedik. 8'de de 1 bölü 2'yi toplarsak 2 kere 8 16, 1 daha 17, 17 bölü 2 gelmiş oldu. Bu da eşittir. 6'yı aynen yazdık. 17 bölü 12'yi ters çevirirsek 2 bölü 17. Çarparsak eğer 6 kere 2'den 12 bölü 17 olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.